Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karşımda gördüğünüz gibi ben uzaydayız şu an. Ben uzaylıya top atacağım. O da bana tutup getirecek. Hadi atalım. Budu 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 budu. Getiriyor arkadaşlar. Budu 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 budu. Ay düştü. Şapşik uzaylı bak yine düşüyor, görüyor musunuz? Uzaylı dik dursana. Heh. Bakın getirdi. Şimdi değişik daha zor bir topumuzu atalım. Orada hadi getir. Bu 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 bu. Getirdi. Çok tatlı uzaylı. Ay arkadaşlar bakın uzaydayız şu an. Uzaylı uzayda duruyor. Çok tatlı. Bu uzayda da dünya var. Üstünde roket ve bir tane şey var. Uzayda uzaya gelmiş. Kanala abone olup like atın. Kanala abone olup like atın. Like atın.